Sınır koymak bedensel sınırlarımızı da fark edebilmek ve bedenimizi hissedebilmekle çok bağlantılı. Öğretirken ben mesela bazen kolumuzu uzatıyoruz. Zihinsel sınırlarımız var değil mi hayatta? İşte kolumu daha fazla uzatamam gibi bir fikrimiz olabilir ama uzattığımızda aa daha da uzuyormuş diyoruz. Ama bazen de çok fazla uzatmaya çalışıyoruz ve canımız yanıyor. Aynı bu fiziksel sınırlar aslında bize psikolojik sınırlarımızı da gösteriyor. Yani birisi benden bir şey istiyor ve ben hayır demek isterken bazen evet diyebiliyorum ilişki bozulmasın diye. Ama o arada içimde ne oluyor? İçimde bir rahatsızlık, böyle bir hayır diyen şeyi duyuyorum aslında. Ve mindfulness eğitimleriyle bedenimizi dinlemeyi ve bu sinyalleri anlamayı öğrendiğimizde ben aslında hayır demek istiyordum ama evet dedim ve bir dahaki sefere hayır demeyi deneyimleyeceğim diye her zaman yaptığımızdan farklı bir şey yapıp sınırlarımızı daha net koymaya başlayabiliriz. Eğer sınır koymakta zorlandığını düşündüğünüz sevdikleriniz, arkadaşlarınız varsa bu videoyu onlarla da paylaşabilirsiniz.